Ramazan-ı Şerifinizi hem kandili hem de anneler gününüzü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Efendim biz e, Ramazan-ı Şerif başlayınca Amasya'ya yüz bin pide dağıtacağımı söyledik. Bugün de e, Şeyhçui mahallemizdeyiz. Yani Amasya'mızın en büyük mahallelerinden bir tanesindeyiz. Zannediyorum üç bin sekiz yüz e, pide e, bugün dağıtıyoruz. Tabii malum bugün e, birkaç gündür biliyorsunuz vatandaşlarımız sokağa çıkmıyorlar. Efendim devlet büyüklerimiz böyle öngörüyor. Her şeyden önce son virajda olduğumuzu, devlet ricalinin söylediklerine e, kesinlikle itibar etmemizi ve uymamızı e, arzu ediyorum. İşte maske gerçi elimde benim ama konuştuğumuz için e, şey yapıyoruz. Maske mesafe konusuna efendim e, dikkat etmeleri lazım. Biz vatandaşlarımız dışarıya çıkamadığımız için birkaç arkadaşımızla beraber e, eve bir dağıtıyoruz e, pidelerimizi. Anneler gününüzü ve kandilinizi kutluyorum. Sizlere sağlık, sıhhat diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
E, toplu değil de e, vatandaşlarımızın e, zillerine basmak kaydıyla efendim e, hem onlara ne yapıyoruz? Dün Kandili Şerif'ti. Kandillerini e, kutluyoruz. E, ne yapıyoruz? Bugün çok önemli bir gün. E, Anneler Günü. Yani analarımızın günü, hepimizin günü. Efendim gençlisi, yaşlısı, hanımı, beyefendisi, herkesin analar günü. Bu vesileyle de tüm e, anaların, e, el öpülesi anaların ve ana adaylarının efendim e, günlerini kutluyorum. Başta e, kendi e, anam olmak kaydıyla. Bu vesileyle de hemşerilerimizin anneler gününü kutlamış oluyoruz. E, yapmak istediğimiz budur. E, anneler gününüzü kutluyorum. Sizlere sağlık, sıhhat diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Efendim, yani e, şey diyoruz, biz beraberiz. Her türlü şartlarda beraberiz.
Evet, bu pide dağıtımının herhalde ihtiyacı olan olmayan diye ayrım yok bütün vatandaşlara.
Asla öyle bir şey yok.
Evet.
Efendim, tüm vatandaşlarımıza e, varıyoruz, ziyaret ediyoruz. Efendim, e, hem muhabbet, hem ziyaret, hem de bir ikramda, ihsanda bulunuyoruz. Ne bekliyoruz? Aslında beklediğimiz hiçbir şey yok. Burada bir menfaatimiz yok. Efendim, e, bir dua e, talep etmek de hakkımız olduğunu düşünüyorum. E, Amasya'yı, Amasyalıları seviyorum. Amasya'yı sevenleri seviyorum. Hatta ve hatta Amasya'nın ırmağının akışına bakıp da oradan zevk duyanı da seviyorum. Evet, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederim. Anne yürüyüşte mi? Dolayı.
Anneler gününüzü kutluyorum. Kandilinizi tebrik ediyorum. Al bakalım Umut'cum. Aferin. Kandilinizi tebrik ediyorum. Anneler gününüzü kutluyorum. Anneler gününüzü kutluyorum. Kandilinizi tebrik ediyorum. Anneler gününüzü ve kandilinizi kutluyorum. Bu da ikizinize.
Çok mutluyum. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Anne demek cennet demek. Cennet annelerin ayakları altındadır. Benim de iki tane evlatlarım var. Çok mutluyum onlardan dolayı. Anne olduğum için çok mutluyum. Bütün şehitlerin annelerinin, bütün gazilerin annelerinin, bütün ahiret intikal eden annelerin anneler gününü kutluyorum. Bütün dünya gününe hayırlı uğurlu olsun. Barışlı, güzel günler diliyorum. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Ortalığımıza Allah iyilik versin. Savaştan, şu korona denilen salgın beladan tez zamanda kurtulup herkes annelerine hasretle sarılmasını istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Şu mübarek Ramazan bayramımız da kutlu mutlu olsun. Hayırlara vesile olur inşallah.
Niye vermediler biliyor musun? Ben vereyim diye vermediler. Evet. Anneler gününüzü kutluyorum. Evdekilere de selamlarım, saygılar. Sağ olun. Anneler gününüzü de kutluyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum.